Dostlarım Hemşire ekranlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün Total Football'da arkadaşlar 80 artı kırmızı kart oyuncusundan elimde 13 tane var. Bunu açacağım arkadaşlar. Öyle çok büyük, çok ekstra bir video değil ama en azından neler çıkacak, neler olacak bak göreceğiz. Ben arkadaşlar şu anda takım bölümüne şöyle göstereyim size. Biraz böyle Türkiye Ligi'nden oyuncular da bulup hani Djiku mesela burada mevcut. Türkiye Ligi'nden ya da işte Türk oyuncular şeklinde de bir kadro kurup denemek istiyorum. Aslında o açıdan iyi olacak. 13 tane kırmızı kart benim için. Şimdi ben kullan diyorum hocam bunları. Tek tek açıyor bakalım. Bakalım kim gelecek şimdi. Defans oyuncusu geldi. Kırmızı. Kırmızı defans. Mendes geldi. Paris Saint Germain'den 80'lik sol bek. Ben bir tane daha açıyoruz. Portekiz. Kaleci. Oyunda ilk başlarda herkesin en çok yaşadığı sorunlardan bir tanesi kaleci çıkartmak. Jose Sa geldi. Wolverhampton'da oynayan kaleci 81'lik. Bir daha kullanıyoruz. İspanya Ligi'nden bir kaleci bu sefer de. Hayret. İspanya Ligi diyorum. İspanyol bir kaleci. Düzeltiyorum. Bayağı çeşit çeşit kurtarışlar yaptı arkadaşlar bu kaleci. Hayırdır inşallah. Kim acaba? Alex Remiro geldi arkadaşlar. Bir daha kullanıyoruz. Ukraynalı bir futbolcu. Şu Kravat Şelya mı? O adam Ukraynalı mıydı? Şu Napoli'de oynayan. O gibi tahmin ediyorum. Bir de kanat olduğunu falan düşünüyorum. Bakalım. Belki de o değildir hocam. Kim geldi? Thijs Ganko. Thijs Ganko diye birisi geldi arkadaşlar. Bir daha kullanıyoruz. Fil dişi sahilleri. Fil dişi sahillerinden bir forvet. Kim acaba? Fil dişi sahillerinden Haller. Sebastian Haller geldi. Zamanın iyi forvetlerinden bir tanesi. Bir daha kullanıyoruz. İspanyol bir oyuncu. Topu aldı. Çekti soluna. Geçti rakibini. Ceza sahasına doğru bir orta. Campana. Bir an şey zannettim. Barça forması zannettim üstündekini. Bu adam herhalde İspanyol liginde bir oyuncu. Ama formadan bilemedim. Yine Ukraynalı. Yine bu Ukraynalı. Hangi pozisyon? Defans. Kimmiş? Bakalım. Ukrayna milli takımı kuracağız bu gidişle. Zinchenko geldi. Oo, Arsenal'den Zinchenko geldi. Sol bek. Abi demek ki soldan geldi mi her şey olabiliyor ya. Kanat olabiliyor. Bazen orta saha olabiliyor. Bazen açık olabiliyor. Bazen bek olabiliyor. Bu kim abi? Tipten biraz bir şeye benzetir gibi oldum da. Ha, Mkhitaryan. Tam Mkhitaryan tipi yok mu? Tam Tam Mkhitaryan tipi. Geçiyoruz abi. 5 tane şeyimiz var. Kartımız kaldı. Biz şeyi gördük mü bunda ya? Bayrağı göremedim sanki. Hangi bayrak? İngiliz. Tarkovski. Bu arada benim hani umduğumla bulduğum arasında çok fark var arkadaşlar. Portekiz. Yine bir kanat oyuncusu galiba Portekiz'den. Şu tip çok stabil ya. Çoğu oyuncu da var. Pereira zaten vardı bu bende. Bir daha geldi. 3 tane kaldı. Şeyi belli değil. Ülkesi belli olmayan biri. Hiç şey yapmaya, beklemeye gerek yok. Kim? Djene. Kimmiş lan bu? İtalyan. İtalya'dan. Bu bir forvet herhalde. Yok, stopermiş. Romagnoli. Romagnoli geldi arkadaşlar. Bu nasıl bir karttı ya? Abi hiç Türkiye Ligi'nden adam gelmiyor mu ya? Yok mu yani? Fransız. Fransız kanat oyuncusu değil. Orta sahaymış. Aouar. Evet arkadaşlar, bu şekilde kırmızı şeylerimizi, kartlarımızı açmış olduk hızlı bir şekilde. Şimdi hemen hızlı bir şekilde bir de dereceli maç yapalım hocam. Videomuzu bu şekilde süsleyelim. Ben size kadromu da göstereyim hatta video öncesinde şuradan arkadaşlar takımımı göstereyim. Takım bu şekilde şu anda görmüş olduğunuz gibi. Rafinha'yı da alıp oynatabilirim ama şu anda şeye çok bir katkısı olmuyor. Takım ruhuna aman aman bir katkısı olmuyor. Hatta Gavi'yi aldığımızda 61'de kalıyor arkadaşlar. Ne yazık ki şu anda yeterli olmuyor. 3. seviye yapmıyor. O yüzden şimdilik şöyle hani güzel oynayalım, rahat oynayalım diye Vinicius'u şöyle alayım. Llorente'yi de orta sahaya çekelim arkadaşlar. Bayağı böyle 1510 genlik bir takımımız olmuş oldu. Dereceli diyoruz. Profesyonel 2'deyim şu anda. Lig yeni başladı biliyorsunuz. Hemen rakibimizi arıyoruz. Bakalım nasıl bir rakip gelecek karşımıza. Haydar Saat isimli bir oyuncu geldi arkadaşlar. Kaptan Depay 4-2-4 dizilişinde oynuyor. Yani takım şu anda iyi gözüküyor kardeşimizin. Lemar'ı orta sahaya koymuş. Lemar'ın orta saha olduğunu bilmiyordum. Ben Lemar sol kanat diye biliyorum. Defansında Koulibaly var. Kimpembe var. Kalecisi aynı. Bu arada ben De Gea'yı çıkarttım arkadaşlar yakın zamanda. Kadromda De Gea'yı gördüyseniz şaşırmayın. Benim kolum çalışıyor mu bu arada? Bir saniye. Kolumu hiç kontrol etmedim.
الحكم يأذن بضربة البداية
Rakibin vuruşuyla 90 dakika başladı. Şu an böyle oyuna ilk girdiğimde, yeni girdiğimde oyunun ilk dakikalarında biraz kasmalar, donmalar olabiliyor arkadaşlar.
ويقترب دفاع الشوط الكرة، ردة فعل أسطورية من الحارس.
Kaleye doğru tehlikeli bir şut çekti maçın başında. Vinicius Junior'la rakip az daha golü buluyordu.
احتسبت لهم ضربة ركنية.
Bu arada arkadaşlar benim gibi gamepad'le oynayanlar falsolu şut çekemiyor ama eğer siz falsolu şut çekmek istiyorsanız şut tuşunu aşağıdan yukarıya doğru sürükleyerek vurursanız falsolu şut çekersiniz.
أرسل الكرة خارج خط التماس.
Abi defans hattı bomboş adamın.
ليونيل ميسي،
Ama bizden de ileri koşan adam yok.
ممفيس ديباي،
Ben son taktiğimi değiştirmemiştim şu an takım oyununda arkadaşlar. O yüzden takım koşmuyor.
جوردي ألبا، تمريرة قطرية سددها، كرة خطيرة والحارس يستجيب.
Oyun bir durduğuna değiştirelim. Arkada boş gördüm Lionel Messi'yi. Messi kontrol etti, vurdu. Dönen top. Vini.
De Jong,
حول الكرة إلى الجناح.
Lemar, Vini, Griezmann, Aro karşılıyor. Rakip fena değil arkadaşlar.
تمريرة سريعة والكرة تصطدم بالدفاع.
Rakip fena değil. Durdurabilseydik oyun iyi olurdu da. Oyun hemen durunca şey yapalım. Taktiğimizi bir değiştirelim.
ضربة زاوية
Biraz kontra atağa yönelik bir taktik oynayalım. Şu anki takım gücüm benim <laughs> takım oyununa yetmiyor arkadaşlar. Bir de ekstra taktiklerim de olmayınca kaçan neden olmuyor. Kontraya çıkamıyoruz yani.
وبالراس يا سادة.
Oo, üst direkte patladı, adam uçtu. Adamın kafa vuruşu üst direkte patladı. Vallahi az da yazıyordu golü. Şu mikrofonu şöyle bir yakınlaştırayım. Bakın arkadaşlar benim taktiğim topa sahip olmaydı. Bunu kontra atak yapacağız. Ofansif taktiklerden de forvet arkasını iptal ediyoruz. Şimdi farkı göreceksiniz. İleriye kaçışları, pozisyon yaratma becerisini hepsini bariz bir şekilde hissedeceğiz hocam.
حارس المرمى للمدافعين بالصعود للأمام. الحارس يلعب الكرة.
Griezmann pası geçmedi. Eşref. Vinicius kanatta tehlikeli bir oyuncu ya gerçekten.
محاولة، الحارس يصدها.
De Gea ile ileriye uzatalım abi Depay'a.
الحارس يختار لعب كرة طويلة باتجاه وسط الملعب.
Depay indirdin oğlum onu. De Jong. Çok güzel. Verdim pasını Llorente. Hadi be Llorente.
يسرق منه الكرة بمدة.
Kalecisine döndü. Panikler mi? Paniklemedi.
لعب الكرة على الأطراف
Vinicius zor ama iyi bir pas. Mahrez. Karşılayabilir miyiz Mahrez'i? Çekti topu.
ويسدد، والكرة تصطدم بالدفاع.
Direkt vurmayı tercih etti. Bu arkadaş falsolu vuruyor.
تمريرة قطرية، صاروخ على الطاير.
Oo, Vinicius <laughs> röveşte falan yaptı. Adam harbiden oynuyor bu oyunu arkadaşlar. Güzel oynuyor. Yani özellikle telefonla oynuyorsa ki zannetmiyorum. Bence gamepad'le oynuyor bu arkadaş. İyi oynuyor yani. Tebrik ederim kendisini gerçekten.
الكرة فوق العارضة.
Çünkü yani elle arkadaşlar dokunmatikle bu kadar iyi ve dengeli oynamak kolay değil yani.
يلعب الكرة إلى الأمام.
Çok zor bir iş. Oynuyorsan da gerçekten yeteneklisindir ama zannetmiyorum yani bu rankta karşıma çıkan bir adamın eliyle oynayacağını.
فينيسيوس جونيور. الدفاع يتصدى لمحاولة الهجوم.
Bence gamepad'le oynuyor.
أظن أن اللاعب في وضعية تسلل.
Pasımız Messi'ye offside ya. Nasıl oldu anlamadım. Keşke aşağı Vini'ye atsaymıştı ama işte göremiyoruz bazen. Kamera açısından ondan bundan vesaire. Evet. Dakika 26. Haydar Saat. Arap bir kardeşimiz herhalde bu.
يمرر الكرة بالراس.
İsimden. Arap kardeşimizi yenmeye çalışacağız bakalım.
ينجح في أخذ الكرة وارتاح اللاعب.
Verdim abi aşağıya. De Jong, Vini'ye kötü bir pas.
تم قطع الكرة.
Oyuncular sevemedim yani. Oyuncuların aldığı pozisyonu bir sevemedim ben arkadaşlar.
نجح في قطع الكرة من مكان خطير.
Niye böyle oldu? Çok da ileride durmaya başladılar bu sefer.
الخصم يفشل في الحفاظ على الكرة.
Böyle normalde böyle olmuyordu. Çok anlamsız hareketler yapmaya başladılar.
يفتك منه الكرة في الوقت المناسب.
Griezmann, Aruo, Griezmann,
أشرف حكيمي
Hakimi ile çıktık. Bak ya çok bekliyorsun Messi.
لم يحتفظوا طويلا بالكرة.
Böyle olursa yenileceğiz yani. Ha bak bir topla çıkamadık arkadaşlar.
ديون
Lütfen gözünüzü seveyim. Depay. Allah Allah. Riyad Mahrez. Çok güzel kestik.
لعب الكرة على الأطراف.
Sağ kanada oynadı herif. Uzak köşede Vini attı.
انطلاقته كانت سريعة ولكن تسلل.
İlginç pas denemesi. Geçmedi pası.
Ben hala takımda bir koordinasyon sorunu var arkadaşlar. Onu çözemedim bizim takımda.
تمريرة رأسية
Top indireceğiz, indireceğiz, adam bulamıyoruz.
ذكية ذكية.
Verdin abi aşağıya De Jong'a. De Jong gördün. Offside yoktur. Yoktur. Depay'a yerden.
الكرة رائعة من الحارس.
Ah. Kötü pas oldu.
يلعب الكرة
Kötü pas oldu. O da kesiyor oynadı.
أنطونيو غريزمان، المدافع يضغط ويفوز بالكرة
Uzatalım şöyle ileriye de bitirmesin maç. Messi indirsin lan. Aferin aslan parçası. Depay geçtin rakibi.
والشوط تسديدة مقطوعة، تسديدة هوائية، تصدي ممتاز.
Fake atmıştım aslında. Şimdi Messi pası. <laughs> Depay. Hadi dönen top Vini, koşsana topu oğlum, manyak mısın?
هكذا هي الحراس.
Yani bomboş pozisyon ya. Resmen Vinicius'un harcadığı pozisyona bakar mısınız arkadaşlar? Çok ilginç pozisyon harcadık yani. Neyse ikinci yarıyı bekliyoruz. Rakip bekliyoruz. Kadromuzda şöyle bir değişikliği hak eden kim var? Şu Gavi değil de neydi? Gavi miydi? Ha? Gavi'yi bir alalım arkadaşlar. Şu Gavi'yi bir oyuna sokalım bakalım Gavi neler yapacak. Ben ikinci yarı başladı bakalım.
بدأ الشوط الثاني من المباراة. تركيز كبير على وسط الميدان.
Gavi bizi utandırma. Gavi şeyi bana gelmiyor şu an.
الكرة تعود إلى الخصم.
Çıkmıyor. Kırmızı kartlardan Gavi. Çıksa aslında alınıp geliştirilip oynanabilir.
يا سلام،
Yani şu anda 88'lik bir hali var sonuç olarak.
تدخل دفاعي ممتاز من وسط الميدان.
Çok da iyi bir kart değil şu anki haliyle Gavi. Ne kadar iyi gibi gösterse de oyun.
كرة ملتفة، تدخل رشيق من المدافع.
Çok iyi değil. Daha da geliştirilmesi lazım. Geliştirildiğinde iyi bir kart olabilir ama. Kesi Depay'a.
الكرة تصل إلى الزميل
İndirdik abi. Çok güzel verdin. Hadi De Jong. Gördük yukarıda koşuyor. Vinicius girdin ceza sahası içine.
فينيسيوس جونيور.
Girdin hatta vurdun o açıdan.
فرصة ممتازة، الحارس يتصدى للكرة.
Hadi ya. Yazamadık. Yazamadık Vinicius'la, inanamıyorum gerçekten.
إنها ضربة ركنية،
Burada nasıl bir şey yapabiliriz? Yakın direkt koşusu yapabiliriz. Şuraya şöyle açabiliriz arkadaşlar. Bakalım. Depay kafayı vurabilir. Depay'dan önce adam tabi bunları biliyor. Biliyor yani bu adam boş değil.
تسديدة مباشرة، تسديدة مقطوعة.
Oyunu biraz biliyor. Hakim biraz oyuna. Kesti orada topumuzu. Şimdi bir kontratak şansı onun için.
رياض محرز.
Çok güzel pas ya. Ah be Vinicius. Ah be Vinicius. Ve son dönemde biraz ping olmaya başladı arkadaşlar.
الفريق ينجح في استعادة الكرة.
140-145 oynuyorum. Sebebini bilmiyorum. İnşallah düzelir yani. Pingsiz oynadım.
تسديدة مباشرة، ارتدت الكرة، انفراد، تصدي بامتياز من الحارس.
Of. Offside. Oğlum manyak. Adam iki defa direkte patlattı topu.
ركنية،
Offside de yok yani, şaşırdım. Yani dönen topta offside falan var zannettim başta. Pasla mı başlayacağım? Biz geldik ama oraya. Ha, ön direğe boşalttım.
تغطية دفاعية ممتازة.
Olsun. Benim savunma oyuncularım var.
الكرة، الحارس ينقذ المرمى.
Kesiyle de uçan tekme attı topa. Abi videonun şansına zor bir rakip geldi ya gerçekten.
الحكم يعلن عن ركنية.
Biz de bir türlü yazamadık. Ama olacak, inanıyorum yani. Sen çek onu. Ben şu hakimiyle şu ön direği alayım da. Bu herif ön direğe oynuyor arkadaşlar. Aro.
أبعد الخطر عن مناطقه.
Güzel kestik. Hadi Depay. Verdin. Vini tekrar Depay'a.
جونيور يستلم الكرة في المنتصف، يقتنص منه الكرة بكل ذكاء.
Yeterince koşmuyorsun Vini. Yeterince koşmuyorsun Vinicius. Yeterince koşsan hiçbir şey yok. Aldık biz de.
جوردي ألبا،
Tekrar uzun oynuyorum.
المساحة مفتوحة،
Gavi Vinicius. Vinicius'tan Messi'ye muhteşem bir pas. Leo verdin.
الكرة تصل إلى جول، هدف ولا أروع.
Depay. İşte bu. İşte bu yani. Çok güzel gol. Kesinlikle rakibin hiçbir şey yapamayacağı bir gol. Kanattan kanada dolandırdık. Vurduk. Yazdık arkadaşlar. Depay'da 100 yaptım bu arada.
أنطونيو جريزمان،
Onu söylemeyi unuttum size. Videolarda görürsünüz zaten. Sanırım videoda yükseltmiştim. Öyle hatırlıyorum.
الكرة أمام المرمى، افتك،
Ya hayır ya. Çok kötü yedik.
هدف ولا أروع.
Çok kötü yedik. Resmen kendi hatamızdan yedik. İndirdiğimiz topta hatadan yedik ya. Bana gol mü izleteceksin kanki? Şaka mısın ya? Şuna bakar mısın? Bana gol izletiyor. Ben sana böyle mi yaptım kardeşim? Yani bir daha gol attım ben sana izletmek zorunda kalacağım. Sen de kanser olacaksın yani. Yani bunu mu istiyorsun yani? Ah, verdik Vinicius'a.
فينيسيوس جونيور،
Vinicius girdi. Çok güzel bıraktı. Fake'i bir gör artık. Fake'i bir gör.
البرغوث الأرجنتيني
Depay. Geç kalma. Çok güzelsin Messi. Geçtin.
يستمر في المراوغة،
Hadi. Hadi be. Bir fiziği yetse var ya. Bir fiziği yetse. İndirdik kesiyle.
يمرر الكرة بالراس،
Gavi. Hırs yaptım abi. Hırs yaptım. Haydi. Lukaku.
الدبابة لوكاكو،
Messi. Yenilmek istemiyorum. Messi.
حل فردي ممتاز،
Ya yediğin gole tüküreyim senin de ya. Yediğin gole tüküreyim ya.
هدف ولا أروع.
Böyle gol mü yenir arkadaşlar? Allah için 83. dakikada yediğimiz gole bak ya. Gerçekten çıldırırsın ya. Martinez alalım. Di Maria'yı alalım. Rafinha Salan'ı da alalım. Rafinha da girsin bakalım. Biraz ileride bari dinlenmiş güçlü oyuncularımız olsun arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Haydar Saat'a yenildik ya. Haydar Saat. Adamın ismine bakar mısın? Haydar Saat'a yenildik.
تغطية دفاعية ممتازة من وسط الميدان،
Kestik. Hadi.
ليس الدفاع فقط من يفتك الكرة،
Hadi oğlum hadi. Ver pasını. Di Maria.
ضغط ممتاز من أجنحة الفريق.
Di <laughs> Maria ne yapıyor? Di Maria çıldırtırsın Di Maria hadi.
الكرة خارج الملعب ورمية التماس،
Verdik. Rafinha mı aldı lan topu?
لديه فرصة للتسجيل.
Utandır lan bizi.
هل الحارس ينقذ الخطورة؟
Ya abi yazamıyor ki işte, yazamıyor. Geri zekalı çünkü yazamıyor. Şu dakikada gol yazamıyor ya herif.
تحسب على الضربة الركنية
Kol ayak yok mu? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Haydi ya. Haydi oğlum.
وبالراس يا سادة،
Allah'ım Allah'ım. Bomboşsun bomboş.
رأسية غير ناجحة،
Bomboş, nasıl atamıyorsun o pozisyonda?
الحارس ينفذ ضربة المرمى.
Zaman bitti zaman.
Ya gerçekten inanılmazız ya. Vallahi billahi şu herife yenildik ya. Arkadaşlar videonun şansına mıdır neyedir ben de oynayamadım.
كانت هذه حصيلة المباراة، وإلى اللقاء القادم.
Bu adama yenildik yani. Bir de işte söylenecek söz yok. Neyse. Artık <laughs> yenmek de var, yenilmek de var arkadaşlar. Benim kaç maç serim vardı hatırlamıyorum. Video düzenlerken görürüm muhtemelen de. Bayağı bir yenilmezlik serim vardı. Hiç yenilmeyen ben videonun şansına bu maçta yenildik arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şanssızlıktı. Anla ki olabilir yani böyle şeyler. Sıkıntı yok. Video bu şekilde arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.